Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bloxburg çekiyoruz arkadaşlar. Yani Bloxburg oynuyoruz pardon. Arkadaşlar yani size söz verdiğim gibi önceki videoda arkadaşlar Bloxburg oynayak mı diye, videosunu çekek mi diye size demiştiniz. Hiçbir şey dememiştiniz. Ben çekeyim dedim. Neyse arkadaşlar, böyle Roblox oyun. Yani bir daha başka Roblox oyunları gelmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Bir like atıp bir abone olursunuz, çok mutlu olurum. Ya arkadaşlar yani bunları isterseniz yapın yani. Kendi isteğinizle yapabilirsiniz yani. Bunları yaparsınız. Nasıl olur size şöyle söyleyeyim. Daha çok video gelir yani Roblox oyunlardan. Işığımızı açalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Bloxburg. Tabi oynamayanlar da vardır Robux'suz. Yani Robux'lu olmayanlar da vardır yani. Robux olmayanlar da vardır. İşte öyle. Ben bunu çekeyim dedim. Azıcık evi değiştirdim. Yani birkaç dokunuş yaptım, o kadar değil. Arkadaşlar biliyorsunuz yani para kasacaksın da burada. Para kasacaksın değil de iş yapacaksın falan filan. Oyun böyle arkadaşlar. Roleplay mi yapalım artık yani şimdi. Neyse. Kurye olacağım. Ben bugün kurye olacağım. Ben bugün. Arkadaşlar neden grafikler düşük diyorsunuz? Bilgisayar kaldırmıyor. Bir emeğe saygı arkadaşlar. Öyle herkesin güzel bilgisayarı yok. Yani evet diyenler de vardır bundan. Evet diyenler zaten yorumun altına evet bizim de bilgisayarımız yok diyebilirler. Diyebilirler. Şimdi biz işe gideceğiz. İş. Kuryecilik yapacağız. Başka işler de yapabiliriz. Yani serimizin başlangıcı olacak yani. Evet. 2 dakikadır ben bunu anlatıyorum Allah'ım. Arkadaşlar yani bu serimizin birinci bölümü olacak. Azıcık böyle bilgi videosu olabilir. Onun için sıkıntı etmeyin. Yani hem kurye olacağız hem dağıtacağız. 8 dakika 9 dakika alacak arkadaşlar bu videolar. Aa ben buna vermeyeceğim mi? He, anladım. Ben buna vereyim geleyim. Yani vereyim. Bir dakika arkadaşlar. Hemen veriyorum. He sonunda ya bulabildim ya. Adam ne kadar uzağa gitmiş Allah aşkına.
Abicim sen nereye kadar uzağa gittin ya Allah aşkına ya. Abi adamlar işi biliyor ya. Adamlar uzak pizza yani uzaktan yani pizza gönderiyorlar. Ne yapalım vallahi öyle. İş iş yani bir dakika bekleyin derim ama yan bir dakika bekleyin. O ne bir dakika. Videoyu editliyoruz burada, bir dakika bekleyin. Çok saçma. <laughs> Neyse. Oyun daha yarısı yüklenmiş ama neyse. Ya Bloxburg falan. Güzel oyun ya. Ben beğeniyorum. Daha beğeniyorum kardeşim. İlk videosunu çekiyorum. Sizlerle birlikte oynamıyor arkadaşlar yani öyle söyleyeyim. İşte ev yapacağız birlikte falan, serimizin böyle olacak yani. Anlatıyorum ben. Kuryelik olacak yani. Ben burayı böyle kese kese gösteririm. Sıkıntı olmaz. Bu adam bulana kadar. Adam da oho da Bunu da veriyoruz sonunda. Hadi. Tamam. Level daha atladık arkadaşlar. Bakalım kaç leveliz şu an, dur. 300 yani iki defa yani iki defa pizza verdik ve yani ikinci defa pizza verdik. 371 lira kazandık. Güzel. Work'a bakalım. Zaten Work'ta 6. level olmuşuz. Güzel. O zaman iş yapmaya devam edelim. Devam. Kurye olduk falan. Şimdi bir son daha pizza verelim. Ev yapmaya başlayalım. Evimizi düzenleyelim azıcık daha. Adam buradaymış. Tamam. Benim için kolay oldu bu. Ve adam buradaymış. Adama bak, kadına adam diyorum ben. Adama da kadın diyorum. Nasıl ama? Çok saçma değil mi? O zaman hadi evimize gidelim. Gidiyoruz. Oo. Heh, geldik. Oh. Işınlandık ya, ışınlandık. Arada bir kesmeler var arkadaşlar. Uzun video olacağı için. O evimize de geldik. Hoş bulduk evim güzel, güzel, mis gibi evim var. Burada 3 tane sandalye var. Bir tane sandalye kaldı. Oturalım abi, yemek yiyelim. Yemek dedim. Bir armut yiyelim, bir güzel bir armut. Ye kardeşim güzelce. Bütün hepsini ye ya. Biz niye? Hepsini ye armutun. Oh mis gibi. Ye paşam ye. Biz ellerimizi yıkamadan armut yedik. Eyvah, mikrop da kaptık. Neyse bir şey olmaz. İçelim abi bir suyumuzu.
Hiç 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 hiç. Bardağı ne yapıyoruz biliyor musun? Tabak mı lan bu? Galiba arkadaşlar tabak bu. Kirli olarak gösteriyor ama tabak arkadaşlar. Neyse attık gittik. Bir ellerimizi yıkayalım. Wash hand. Hadi yıkayalım bakalım. Hijyenimiz artıyor. Eğlencemiz düşmüş. Düşmüş. O zaman oyun oynayalım. Bakalım. Ne diyorsunuz ya? Neyse. Eğlencemiz düşmüş. O zaman buranın ışığını kapatalım. Elektrik gitme. Elektrik boşa gitmesin ya. Bir Türk genci olarak. <laughs> Şaka yapmıyorum arkadaşlar. Fatura geliyor ondan sonra. Oyunun fatura sistemi de var. Açalım dur. Oturabilir miyiz? Biz buraya oturabilir miyiz? Heh, tamam. Çok yakın ama bilgisayar. Neyse. O zaman oynayalım. Ne oynayalım? Yeni oyun çıkmıştı. Aplax Rains 2. Aynen bunu oynayalım. Biz nereye bakıyoruz Allah aşkına? Hocam nasıl oynuyorsun bakayım sen? Oh oyna oyna. Sadece dürbünle bir yere bakıyorsun. Adam kendini kaybetti galiba benimki. Saatte. Saat 1 aynen. Oyunun saati. Bakayım. Evet saat 1 aynen. Tam güzel ayarlamışlar. Oynayalım hadi o zaman. Oh. Oynarız herhalde. Yani 8 dakikaya geldi arkadaşlar. Videomuzun sonu işte. Geldi. Evet, gaming levelimizi 3. çıkardık. Arkadaşlar videomuzun yani birinci bölümüydü. Yani serimizin birinci bölümüydü. Öyle işte. Sonlandıralım. İkinci bölümünü istiyorsanız arkadaşlar bir like atıp bir abone olup bizleri açarsanız çok mutlu olurum. Bunları isterseniz yapın zaten. Bir 2 like 3 like gelirse yeni bölüm gelecek zaten. Bir like falan gelsin. 2 like bak, 2 like gelsin yeni bölüm geliyor. Az söyleyeyim, belki izleyenler olacak, izlemeyenler olacak. Nerede bileceğim. Neyse arkadaşlar o zaman görüşürüz. Bu videonun da buradan sonuna geldik. Dışarıda bitirelim videoyu. Açıl susam açıl. Açıl tamam. Bu kadardı arkadaşlar. Ben niye eğiliyorum lan? <laughs> Şaka şaka. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.